Selamun aleyküm dostlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Yine köydeyiz. Geçen Instagram'ımı takip edenler biliyorsunuzdur. Büyük ihtimalle. Ben sizi bir yer göstermiştim, böyle insanlar yüzüp eğlendiği falan. O zaman size söylemiştim. Eğer isterseniz buradan bir video çekelim. Çok insanlar, yani birkaç <laughs> insanlar tamam oradan video çek, görmek isteriz falan demişti. Ama bunun için var ya, ben oraya gidip geldim. Anahtarımı unutmuştum, onu almaya geldim. Normalde yani drone lazım. Drone'la çok güzel çekim yapabiliriz. Orada bir tane 11. 12. sınıftaki arkadaşımın evi var orada. Ama ona haber vermedim. <laughs> Hani kız yani, o yüzden. Sanırım o evlenecek gibi. İşte şeyde evin önünde yani hazırlıklar falan oluyor. Şu şekilde bir yer. Burada bir tarafta bayanlar da duş alıyor, o yüzden yani yüzüyor, eğleniyorlar falan. Turistik bir yer. Bu nedenle nasıl oluyor? Yani çok farklı insanlar farklı yerden geliyor. Bahsettiğim yer burası arkadaşlar. Ama biz yanlış taraftan girdik. Normalde o taraftan girmemiz gerekiyordu. Ha şimdi o taraftan girmemiz gerekiyordu ama biz bu taraftan daha kolay olur diye böyle geldik. Ama olmadı. Şimdi bakıyorsunuz şu tarafları. Ben bir 10 sene 20 sene önce, 15 sene önce falan gelmiştim arkadaşımla beraber. O zaman burada çok su yoktu. Aniden burası popüler olmuş ya. Hani patladı. Bu drone'la çekim yaparsak çok güzel olur. Burada yüzersin. Orada bir tane kanal var. İşte kanal içinden böyle gidersin falan. Çok harika bir ne diyelim manzara olur. Buradan bir atlayıverelim arkadaşlar. Hadi bismillah. Evet. Terlikle yine. Burayı görüyorsunuz, bakıyorsunuz, eğleniyorsunuz. Manzara nasıl? Normalde geçen videoda o şey Instagram'da paylaştığım videoda size şey göstermiştim. Yani buradan insanlar böyle yüzüp gidiyor bu kanaldan. Şu anahtarımı burada bırakalım. Havluyu burada bırakalım. Terliğimi burada bırakalım. İşte bu kanaldan gidiyorlardı. Bu baraj amaçlı yapmışlar. Burada bu depoluyor ama burada bayanlar olduğu için o video çekemiyoruz arkadaşlar. Daha rahat. Atlasak mı?
Vallahi bir şekilde buraya getirdik telefonumu. Şuradan çıkmamız lazım arkadaşlar. Buralar şöyle duvarla kaplı. Ama buradan nasıl çıkacağız onu ben de bilmiyorum. Ama bir şekilde deneyeceğiz. Hadi bismillah. <laughs> Naşil. Abicim naşil. Allah. Bak. Böyle. Şuradan bakınca böyle oluyor. İnsanlar ne yapıyor biliyor musunuz? Buraya geliyor, tamam mı? Sonrasında buradan atlıyor buraya. Buradan oraya. Oradan direkt suya. Bu şekilde oluyor. Evet, şimdi geçen videoda gösterdiğim o kanal bu. Burada oturduğunda böyle aşağı doğru gider. Aşırı harika değil mi? Bu sefer burada bayanlar da var. O yüzden doğru düzgün çekim yapamıyoruz. İşte onlarla beraber gelen adamlar bana bakıyor. Hayırdır lan? <laughs> Neden benim eşime çekiyorsun gibi bakıyorlar. O yüzden kameramı bu şekilde yani dikkatli kullanmak gerekiyor. Ama su bayağı soğuk. Abiciğim geldik buraya. Çok sıcaktır. Böyle. Burası orman. Biliyorsunuz bizim buralar bayağı orman oluyor. Böyle atlıyorlar. İşten gelip burada yıkayanlar da var. Eğlenmek için gelenler de var. Yüzmeyi öğrenmek için gelen çocuklar var. Her şey var. Yok yok. Aşağı bir inelim arkadaşlar. Bakalım ne var ne yok aşağıda. Benim 11. 12. Sınıfta okuyan bir sürü arkadaşlar var bu tarafa. Bu aslında iki tane bölge ayırıyor bu nehir. Burası hani farklı belediye oluyor. Burası farklı belediye. Bu nehire göre yani ayarlamışlar bunu. Buradan benim okuluma gitmek çok kolay. Ama oradan yol üzerinden gidersen zor. Benim köyümden 2-3 kilometre var buraya.
Burada var ya bayağı bir turistik çeken bir bölge. Çok turist vardı. Görüyorsunuz değil mi? Şöyle. Geçen videoda da göstermiştim. Bu arkadaş da hicama falan yapmış. Hacamat var ya. O yüzden atlamak için biraz bekliyor. Bak. Aşil. Akarsu. Burada işte sevgililerle gelenler de var. O şekilde bir turistik alan olmuş. Buradan böyle otururuz. Gideriz böyle. Şu tarafa baktığınızda ne görüyorsunuz? Ağaçlar görüyorsunuz. Doğayı görüyorsunuz. Suların sesi, kuşların sesi duyuyorsunuz. Şırıl şırıl, anlatmaya gerek yok. Hani ben o video gördüğümde musonun zirvesiydi. Şimdi muson yavaş yavaş gidiyor buradan. <laughs> O yüzden yani su çok yok. Şöyle sular dolu dolu akıyordu o zaman. Şuraya geldiğinde burada bir yol var. Yani o bir belediyeye geçmek isteyenlere. Şuradan gidiyorlar. Aşil. Burada da şey, bahçelere falan su götürüyorlar. Yani istediklerinde burayı kapatıyorlar. Böyle. Oo, bu kızın saçlarındaki o çiçek çok güzel kokuyor. Jasmine çiçeği o. Fena bir çiçek. Ben çok severim bu. Dostlar, şimdi bu kanaldan böyle aşağı doğru gitmeye çalışacağım. <laughs> Çok güzel ya. Çok güzel. Ama soğuk. Tutunmaya çalışacağım.
Çok iyi ya. Nasıl, sevdiniz mi? Size bir çiçek gelsin. Böyle güzel eğlendik be. Aynı şekilde çok güzel bir spor oluyor ha. Burada bir çiçek var. Ha şey. Şöyle bunu tutmak için böyle bir şey koymuşlar. Sağ olsunlar. Allah razı olsun. Ama buradan düşsek nasıl olur bilmiyorum. Ama biz Anadolu çocuğuyuz, yer miyiz bunlar? Allahu Ekber. Böyle. Böyle gelmiş böyle. Böyle. Bununla böyle geliyor, ondan sonra direkt oraya gidiyor. Yüzmeyi öğreten koca yürekli abi.
Şimdi bu çocuklara bir şey göstereceğim. Bunlar var ya, ağaca tırmanıyor, oradan atlıyorlar. Çok şahane bir şey yapmışlar ya. <laughs> Bakın bakın, böyle gidiyorlar. Yani buranın en iyi çocuklar. O yüzden böyle profesyonel olarak atlıyorlar. Cariko, cariko. Bakın ne kadar güzel atlamışlar ya. Süper. <laughs> Bu ufağa baksanıza. Bakın biz geldiğimizde kimse yoktu. Şimdi dolu dolu her yer. Yaşlısından, amcasından, çocuklarından herkes gelip eğleniyor işte. Biz de yüzdük, eğlendik. Size de gösterdim. Yani siz de çok görmek istemişsinizdir. Yani o birkaç kişi bahsettiğim. <laughs> Onlar için güzel olmuştur diye umuyorum. Şimdi motorumun yanına gitmem gerekiyor. Bir de yağmur yağacak gibi duruyor. Bu çocuklar çok yaramaz ha. Şu arkadaşımın evine gittim arkadaşlar. Benimle yani 11. 12. sınıf okuyan. Sadece, evet. Sadece kız var orada. Çünkü onun şey var ya, nişan. Nişan olacak o yarın. <laughs> Beni de gördüğü için çok utandı. Neyse biraz sohbet ettik. Ondan sonra biz gidiyoruz eve doğru. Duşumuzu aldık. Artık yemeğe daldık arkadaşlar. Muz yaprağının üstünde yemek yiyoruz. Balığımız var. Bir de papaya ve börülce var. Ekmek var. Bu çıtır ekmeği. Pilavımız var. Evet kardeşim. Ha dök. Bu acı bir sos. Sindirmek için kullanıyoruz. Böyle. Kır yaprağı. Balık böyle kızartmış. Aşil. Hadi afiyet olsun. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Selamlar ve sevgiler. Yemeğimi yiyin. Afiyet olsun bana.